Yani mantıklı olmakla birlikte öğrencilerin seviye durumlarını da önceden belirleyip buna göre.
Tabii hazır bulunuşluk seviyelerini de dikkate alaraktan ona göre e, önceki yıllarda da bizim verdiğimiz eğitimleri de dikkate alaraktan bir e, seviye tespiti yapsak güzel olur diye
Tabii. Kesinlikle. Tabii bu
İnşallah.
Ben de şöyle yardım
Yardım noktanız hocam.
Tabii.
Bak daha mantıklı.
Yavaş yavaş artık burada atacağız. Çünkü gerçekten e, yoruluyoruz okul ortamında gün boyunca hem nöbetleriniz oluyor hem sağa sola koşturuyorsunuz. Bir taraftan derse giriyorsunuz. E, bugün de bu böyle olsun istedik. E, iyi ki de böyle bir etkinlik hep beraber yaptık arkadaşlar. E, iç içe böyle açık havada yani güzel oldu hepimiz için.
Açık havada. Size teşekkür
Teşekkür ederiz hepimiz için. İnşallah güzel geçer hepimiz için.
İnşallah hocam. Çok teşekkürler. Tabii ki aynen.
Değil mi?
Kaynaşma açısından da çok iyi oldu.
Ya özellikle hani onu da çok istedik.
Çok güzel oldu.
Çünkü dışarıdan gelen öğretmen arkadaşlarımızın hani bölgemizi tanıması, bu iklimi görmesi, buranın e, genel gelenek göreneklerini görmesi, doğasını görmesini çok istiyoruz. Dolayısıyla bu etkinlik de buna vesile oldu diye düşünüyorum.
Ben geçirdim.
Yani bu post çok kötü.
Bu şeyler neredeydi?
Böyle ısınından.
Ne var hocam? Bak senin malzemen burada. Bol bol. Gerek yok için herhalde. Bunlar ayrı.
Ha, olur. O da olur.
Atayım mı?
Sen alsın hocam. Şey.
Ha.
Ya biber de yeter ya.
Tamam. Ha bunlar hepsi.
Şöyle. Tamam. Ben geç çıkartayım.
Hayır çıkartamam. Bir şey olmaz. İşte değil.
Bize sen sallıyorsun, biz ciğer
Şöyle
Ne diyor?
Şöyle çekince.
Sanki et hiç pişmemiş gibi. Şuraya alayım mı?
Olur. Olur. Hatta herkes alabilirsin. Buradan başlayalım. Biz devam edelim.
Tamam. Şöyle yavaş.
Bugün Karlıköy'ündeyiz. Yenimahalle Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak e, Öğretmenler Kurulu toplantımızı bugün Karlıköy'ünde yapmak istedik. Mangal başında. Özellikle ilçemize dışarıdan gelen öğretmenlerimizin daha rahat bir şekilde, daha ailevi bir ortamda toplantıyı gerçekleştirmek adına bugün e, bir araya geldik. Hem e, okulumuzla ilgili hem öğrencilerimizle ilgili e, genel kararlarımızı bugün e, burada aldık. Toplantımızı özellikle okul ortamı dışında yapmak istedik. Doğayla baş başa, doğanın içerisinde hem öğretmenlerimizin de daha rahat bir şekilde nefes alıp verebileceği bir ortam olsun istedik. Bu nedenle bugünkü e, toplantımızı e, doğanın olduğu yerde Karlıköy'ünde iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılının e, Öğretmenler Kurulu toplantısını e, açıyoruz hep beraber. E, bu senenin ikinci toplantısını gerçekleştiriyoruz. Birinci toplantımızı biliyorsunuz okul ortamında yapmıştık. Bu toplantımızı ise e, geldik doğayla iç içe olan e, Karlı Köyü'nde yapıyoruz şu anda. İşte, e, biliyorsunuz hani bakanlığımızın çok da önemsediği yüzüncü yıla mutlaka vurguda bulunacağız bundan sonraki bütün çalışmalarımızda. Ve Orta Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin bazı maddelerinde değişikliğe gidildi. Özellikle öğrenci devamsızlığı konusunda, e, ders geçme konusunda. E, bu konuda bakanlığımızın yayınlamış olduğu e, yönergeye dair e, çalışmalar yapacağız hep beraber. Hani özellikle ortak sınavlar kapsamında e, birinci dönemin ikinci yazıları biliyorsunuz. Özellikle Türkçe ve matematik alanında ortak sınavlarımız olacak. E, bütün ilçe ya da e, il genelinde. Bunun için bizim de okul olarak hazırlıklarımızı yapıp e, o şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor. E, gündem maddemiz biliyorsunuz özellikle bakanlığımızın önemsediği devamsızlık konusu. E, özellikle okula devam etmeyen öğrencilerimiz konusunda e, nasıl bir yol izleyeceğiz bunları konuşacağız. Evet. Ya şeyde şimdi bugün toplantıya katıldım e, Zoom üzeri bakanlıktan. E, gerçekten özellikle e, hani bir tane veli formu istedim ben sizden, hatırlıyor musunuz? Cuma gününe kadar getir. Bakanlığın önünde ilerliyoruz gerçekten okul olarak. E, ama tabii e, işi de elde bırakmamak lazım.
Sizin katıldığınız toplantı vardı ya.
Öyle mi? O kadar sürmüş müydü ya?
Sonra sekizde başladık normalde.
Tam net konuşmuştuk.
Böyle iki üç saat.
Girdiniz bütün fikirleri.
Muhammed Numan Damar ismim. Ee, Yeni Mahalle Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenim. Ee, normalde düzenli olarak yaptığımız e, kurul toplantılarımızda e, okul müdürümüz Kenan Bey e, sağ olsunlar bizim için bir farklılık yaptılar. Bugünkü kurul toplantımızı e, güzel bir ortamda, doğa içerisinde, mangal eşliğinde yapıyoruz. Çayımız var. E, bu özellikle doğa içerisinde hem öğrencilerin eğitim durumlarını istişare etmek, konuşmak, aynı zamanda eğitim süreçlerinin üzerine kafa yormak gerçekten çok kafa açıcı oldu. Dolayısıyla çok memnunuz. E, toplantıları genelde okul ortamında olduğu zaman e, bazen sıkıcı olabiliyor. E, böyle bir mangal ortamında, doğa eşliğinde, e, güzel bir ortamda olması gerçekten öğretmenler açısından da çok e, farklı bir atmosfer oluşturdu. Çok farklı bir ambiyans oluşturdu. Öğretmenler sohbet ediyorlar, mangal başında istişarelerini yapabiliyorlar çay eşliğinde, gerek mangal yaparken, gerekse e, işte çay içerlerken. Dolayısıyla hani e, böyle bir etkinliğin özellikle kurul toplantılarının bu tarz ortamlarda yapılması teşvik edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Bunu yayınlamayın. Ama sen hocam öyle böyle dediniz de halay başı.